Kara kediler ve İstanbul tekirleri, batıl inanç ve sosyal medyada yayılan güzellik algısı nedeniyle ayrımcılığa uğruyor. Bu masum canlar ön yargılar nedeniyle daha zor sahiplendiriliyor, kısa süre sonra da terk edilme riskiyle karşı karşıya kalıyor.
Kara kedileri sevmiyorlar. Ne kadar batıl bir inanç. Halbuki o kadar sevimliler. Her canlı bizim için aynı değerde. Ama insanlar dış görünüşlerine göre süslü püslü olsun, tertemiz olsun, saf, ari ırk olsun. Böyle bir beklentileri var. Hemen British tabii ki. <laughs> Daha sonra da en son siyah.
Sayfaya koyduğum cins kediler çok hızlı bir şekilde geri dönüş alıyoruz. Ee, bunu ben bir tür ırkçılığa benzetiyorum. Siyah kedilerin sahiplenilmemesi, tekir kedilerin sahiplenilmemesi. Siyah kedilerin tercih edilmeme sebebi tabii batıl inançların olduğunu düşünüyorum. Çünkü hepimizin batıl inançları var. Bu etkili elbette ama şu sıralar sosyal medyada insanlara bir şeyleri gösterme çabaları da çok fazla olduğu için daha çok siyah kediden ziyade bütün insanların dikkatini çekeceği cins, British, e, bu tarz cins kediler daha çok.
Maalesef yani küçüklüğümüzden beri bu batıl inanç var. Hani kara kedilerin böyle uğursuzluk getirdiğini falan böyle inanıyorlar ama hani bu ayrıştırma neden yapılıyor bilmiyorum. Siyah aslında asil bir renktir. Hani güzel bir renktir.
Maalesef insanlar görselliğe bakıyor bu dönemde. Mesela siyah kedi pek tercih edilmiyor. Beyaz kediler daha fazla veya cins kediler. Bunun nedeni de görsellik tamamen. İnsanlar sevsin, insanlar baksın ve siyah kediler ikinci planda, belki üçüncü planda. Yakın arkadaşlarım bir ay alıp da sokağa attığı kediler çok fazla şu anda. Özellikle siyah kediler.
Benim kedim terk edilmiş bir kedi. Siyah beyaz, çoğunlukla siyah bir kedi. Ben çok inanmıyorum bu inanışa. Bana karşı bir uğursuz bir durumu yok. Evet, Tam aksine şans getirdiğini düşünüyorum.